Sırada Balıkesir'den bir haberimiz var. Deniz kabuğu ve boncuklardan damacana kılıfı yapıyor. Görme engelli eşiyle Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde yaşayan Alman gelin Sandy Tuncel, deniz kenarından topladığı kabuklarla su damacanalarına ve pet şişelere kılıf yapıyor.
Doğduğu Almanya'da tıp doktoru iken görme engelli Namık Tuncel'e aşık olup evlenmiş ve Balıkesir'in Ayvalık ilçesine yerleşmiş. 10 yıldır yaşadığı Ayvalık'ta deniz kenarından midye, istiridye ve deniz kabuğu toplayan Sandy Tuncel bunlardan kılıf yapmaya başlamış.
Bazen canın sıkılıyor. Deniz kenarı özel bir midye bulmak çalışıyorum. Delikler var. Onu böyle gibi görüyorsun. Evet. Ondan sonra özel bir damacan kilitli yapıyorum.
Sandy Tuncel başka malzeme de kullanıyor.
Boncuk kullanıyorsun. Cam boncuk var ya, ahşap boncuk var, lastik var, var da var. Onu kullanıyorum. Canım ne istiyor? Onu yap, takıyorum.
Sandy Tuncel çanta, kemer ve duvar süsü de yapıyor. Görme engelli Namık Tuncel de elinden geldiği kadar eşine yardımcı oluyor.
Bunu aynı zamanda engelli kardeşlerimizi de el sanatı üzerinde daha hızlı topluma faydalı olsun diyerekten onların da eğitimleri vermeye çalışıyoruz.
İki çocuk annesi Sandy Tuncel tam bir Türkiye aşığı.
Türkiye çok seviyorum. Ben eşime dedim Türkiye yaşamak istiyorum ama deniz yakın yaşamak istiyorum. Çok seviyorum.
Eşimin kalkıp da bir engelliyle evlenip de millet Avrupa'ya gitmeye çalışıyor. Almanya'da yaşamak ister ama bizim eşim Türkiye'ye gelmesi, benim ülkemde yaşamak isteğinin olması, gurur duyuyorum.